Sistemimizde bütün otel odalarını tek ekran üzerinden görmek ve bu ekran üzerinden birçok ön büro işlemlerini gerçekleştirebilmek mümkündür. Önbüro işlemlerinde rack işlemlerine girilir ve tüm otel odalarını bir ekran üzerinden görebiliriz. Bu ekran üzerinden birçok işlem yapılabilmekte. Örnek olarak önbüro işlemlerindeki buradaki birçok menü odaların üzerinde sağ tuşa basıldığı zaman da yapılabilmekte, hatta kısa yoldan direkt ulaşılabilmektedir. Öncelikle odaların üzerindeki renklerin anlamlarına göz atalım. Fides Rack renk kartelası kısmına bastığımız zaman odalardaki renklerin anlamlarını buradan görebilmemiz mümkündür. Görüldüğü gibi beyaz zeminli odalar boş, temiz odalardır. Gri renkli odalar boş, oda kirlidir. Eflatun renginde olan odalar blokeli olan odalardır. Yani rezervasyon durumunda odaları belirlenmiş odalar. Yine kirli olsa da oda blokesi yapılanlar mor renkte görünürler. Buradaki durumlar odanın yeni girmiş olmasına, çıkacak olmasına ve de housekeeping kullanıcılarının temizlik durumlarını değiştirmesinden kaynaklı renklere bürünürler. İlk olarak buradaki ikonlardan birincisini inceleyelim. Üzerine geldiğimiz zaman zaten ne işe yaradıkları karşımıza çıkmaktadır. İlk olarak sığdır dediğimiz butona bastığımızda sistem şu anda oda az olduğu için daha da küçültüyor. Eğer çok oda olsaydı ve bunları otomatik olarak küçülttüğünden dolayı bu şekilde biz bunları çok küçük değil de daha büyük şekilde görmek istiyorsak buradaki butona basarız ve bunlar daha da büyür. Fakat aşağı yukarı sağa sola çekmek durumunda kalabiliriz.
İstatistik göster gösterme burayla alakalı bir durumdur. Alttaki gösterdiği bilgilerle alakalı bir durum. Bastığımız zaman buradan istatistikleri kaldırıyor. Tekrar bastığımız zaman burada bize istatistikleri veriyor. Burada da aynı şekilde renklerden önemli olanlar buraya yerleştirilmiştir ve onlarla ilgili bilgi vermektedir sistem bize. Kısa kısa bilgiler mevcuttur. Örnek olarak house use, comp, arızalı oda, boş oda, oda artı yatak yüzdesi, Caps Lock tuşunun açık olup olmaması, diğer Numlock tuşunun açık olup olmaması ve tarih burada görünmektedir. Hangi oda misafirinin üzerindeysek onunla ilgili kısa bilgileri de vermektedir. Yine bunu rack'i aşağı aldığımız zaman bize hangi kullanıcıyla ve kodunun ne olduğuyla ilgili bilgi verir. Hangi datada işlem yaptığımızı, hangi database üzerinde bu sistemi çalıştırdığımızın bilgilerini görmemiz mümkündür. Onun dışında rack düzenlemesi dediğimiz daha önceden oda tipleri, oda özellikleri ve durumları parametre olarak girildiğinden dolayı buradan istediğimiz kriterdeki odaları rack üzerinde görmemiz mümkündür. Örnek olarak ben family odaları bölüm olarak A bloktakileri, kat olarak birinci kattakileri, yerleşim yeri olarak deniz manzaraları ve temiz olanları görmek istiyorum. Daha fazla filtreleme yapmıyorum çünkü oda özelliklerini şu anda bilmediğimiz için karşımıza hiçbir şey getirmeyebilir. Görüldüğü gibi bu seçtiğim özelliklerden bir tanesi uyuyor. Şimdi tekrar oda tipi suite oda olanları göster diyorum sadece. Uygula dediğim anda sistem karşıma iki tane getiriyor. Basıyorum. Bölümü A blok olan odaları getir diyorum. Uygula dediğim anda bunların hepsi A bloktur. Girip tek tek incelediğimizde bunların gerçekten A blokta olduğunu görebiliriz. Odanın üzerinde sağ tuşa basıp oda özellik kart gözlem diyorum. Görüldüğü gibi A blok. Diğer bir tanesine bakıyoruz. Görüldüğü gibi A blok.
Buraya bastığımızda ise kısım kısım ayrılmış ve anında ulaşabileceğimiz bölümler mevcut. Örnek olarak ben işe yeni başlamış, resepsiyona görevli olarak yeni başlamış bir arkadaş geldiğini düşünüyorum. Oda tiplerine göre rack dediğinde family odaları, standart odaları, suite odaları ayrı ayrı görüp buradan ezberleyebilir. Veya hangi katlarda olduğunu görmek için birinci kat, ikinci kat, yedinci kat, bunun gibi örnekler verilebilir. Temizlik durumlarına göre işte O D, O R, V D, V R ve arızalı odalar. Bunlara göre de sistemden almak görüntü mümkündür. Yenile tuşumuz var. Check-in, check-out yaptığımız zaman sistemde tüm odalar rack dediğimizde burada görürüz. Yenile dediğimiz zaman check-in, check-out veya odanın durumunun temizlik durumu değiştiğinde ilk anda görünmüyorsa sistemin otomatik bir rack yenileme süresi vardır. Bu parametrelerde, otel çalışma parametrelerinde, F dokuz çalışma ayarlarında, ön büro işlemlerinde buradaki rack yenileme süresini ayarlamak mümkündür. Burada bilgi olarak yazmaktadır. Ona göre ayarlayabiliriz. Fakat biz biraz önce de bahsettiğimiz gibi check-in, check-out veya odanın temizlik durumunu değiştirdik ve anında yeni durumunu görmek istiyorsak buradan yenile tuşuna basıyoruz. Sistem rack'i yeniliyor. Buradaki ikon ise bir kişinin doğum günü olduğunda örnek olarak iki yüz iki nolu odanın bugün doğum günü olduğunu düşünürsek kimlik bilgilerinden değil de biz şu anda kimlik bilgilerinin girilmesi vakit almasın diye buradan sıfır bir sıfır bir iki bin on iki yazıyoruz. Ve bu şekilde kaydediyoruz.
Sistemi yenilediğimizde bu odanın üzerinde bir doğum günü pastası ve kişi doğum günü listesi ikonu aktif duruma geliyor. Bastığımız zaman kimin doğum günü hangi odada olduğunu buradan görebiliriz. Aynı zamanda buradan gördüğümüz gibi raporlar menüsünde de konaklama listelerinde misafir doğum günü listesi vardır. Buradan dökümünü almakta mevcuttur. Buradaki ikon ise engelli misafir var ise engelli misafir için göze çarpması açısından konulmuş bir ikondur. Örnek olarak dört yüz bir nolu oda, kimlik bilgi girişinden bir tanesinin kimliğini girelim. Biz şu anda yabancı uyruklu seçiyoruz. T C seçersek çünkü bütün bilgilerini girme zorunluluğumuz vardır. Burada kişisel bilgiler kısmına fiziksel durumu, fiziksel engelli veya alerji seçildiği zaman o ikon aktif duruma gelecektir. Biz şimdi alerji diye seçiyoruz. Toza ve yağlı yiyeceklere misafir dedik. Ve bunu bu şekilde kaydediyoruz. Şimdi ekranı tekrar yenilediğimizde odanın üzerinde bir tekerlekli sandalyede engelli işareti çıkmakta ve bu ikon aktif duruma geçmiş durumda şu anda. Bastığımız zaman engelli olan misafiri karşımıza sistem getirmekte. Bu çarpıya bastığımız zaman rack kapanmakta. Tekrar girmek için önbüro işlemlerinden girilmekte.
Önümüzdeki günleri veya geçmiş günleri rack üzerinde görebilmek için buradan tarihi seçiyoruz. Örnek olarak yarın rack bu şekilde görünecek. Ayın üçünde gördüğünüz gibi dört yüz üç, dört yüz dört, beş yüz iki bu odalar çıkış yapacak veya buradan tek tek sonraki gün, sonraki gün gidebiliriz. Önceki gün hangi odanın üzerindeysek o oda da bu kısımda görünmekte. Bazen otel odası çok fazla olan otellerde oda numaraları çok küçük görünmekte ama üzerine bastığımız zaman buradaki kısımda büyük fontta görmek mümkündür. Biz şimdi hangi gündeyiz? Ayın ikisindeyiz. Ben bugüne geri dönmek istediğimde bir ikonla, buradaki okla tek tek geri almak yerine ortadaki kısma yeşil ikona basarım. Zaten üzerine geldiğimiz zaman bugün diye uyarı gelecektir. Bastığımız zaman bugüne geri dönmüş oluruz. Eğitimimizin ilk başında da bahsettiğimiz gibi rack üzerinden birçok işleme ulaşmak mümkündür ve de odaların üzerinde zemin renginde görmüş olduğumuz renkler bize bu odaların temizlik durumu veya check-out olup olmayacağı, yeni giriş olup olmadığı hakkında bilgiler vermektedir. Eğer otel odası çok olan tesislerde odaları seçmekte, görmekte zorlanıyorsak bu kısma örnek dört yüz beş nolu oda, dört yüz beşi yazıp git dediğimde, git butonuna bastığımda o odanın üstüne gelecektir. Veya dört yüz üç nolu oda yazıp Enter'a bastığım zaman sistem o hücreye gidecektir. Önbüro işlemlerindeki rack bölümümüzün sağladığı kolaylıklar da bu şekilde incelenmiş oluyor.